Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte kuruyan hamurlarımı
Yumuşatacağız. Evet.
yumuşatacağız. Biz iki tanesini normalde yaptık.
Evet, iki tanesi şurada. Onları nasıl yaptık?
Gösterelim.
Şura anlatır mısın?
Önce kıvamını gösterelim arkadaşlar.
Göster bakalım kıvamını. Bakayım. Bayağı yumuşak oldu değil mi?
Evet, biz okulda da böyle yapıyorduk.
Bunlar bayağı kurumuştu çünkü Şura bunların kapağını açık bıraktığı için.
Bunu biraz daha yoğurmalıyız.
Hatta unuttuğu için kurumuştu, kurutmuştu. Biz de onları birazcık suyla ıslayarak tekrardan yoğurduk. Hatta Şura yoğurdu ve yumuşacık oldu.
Az az. İlk başta biraz az rendeleyip.
Evet, rendeleyip üzerine bir iki kaşık su koyduk.
Biraz 2 kaşık su koyup.
Evet.
Yoğuruyorsunuz elinizde böyle böyle.
Evet. Şimdi sarıyla
Önce şunu biraz daha yoğuralım.
tamam, sarıyla kırmızıyı yaptık. Şimdi burada yeşil hamuru var. Bu yeşil hamuru rendeleyeceğiz. Yani ben rendeleyeceğim. Şurada yoğuracak. Bakalım ne kadar yumuşak olacak. Başlayalım. Şimdi rendeliyoruz. Birazcık ne kadar sert olursa olsun hepsi aynı yöntemle yumuşacık olabiliyor. Umarım Şura bir daha kutuların kapağını açık bırakmazsın. Oynadıktan sonra umarım <laughs> oynadıktan sonra umarım bir daha kapaklarını kapatırsın Şura. Çok az kaldı.
Kapatmazsan ne olur?
Kurur. Yine bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederiz. Bak. Ama kapatsaydın bunları yapmakla uğraşmazdık.
Doğuyor.
Doğru mu?
Hı hı.
Hak verdin mi annene?
Evet.
Bir daha açık bırakmayacaksın yani. Tamam, bunlar da böyle olsun. Şura çekiyor şu anda kameraman. Şura. Şu kalanları da içini göster kızım, tabağın içini göster.
Şunu rendelememişsin.
Tamam, o kadarcık olur. O kadarcık olur şimdi. Ver bakalım. Şimdi şura bunlara ben 2 kaşık su koyacağım.
Ver kaşığı.
Bir saniye kızım. Dur tatlım, sen yoğurmaya başla. 1 1
Tamam, bunun üstüne alsın.
ve 2. Tamam, yoğur bakalım Şura. Şimdi Şura bunları hızlı hızlı yoğursun bakalım. Ne çıkacak ortaya? Başarabilecek misin? Aa, yemyeşil oldu tabağım. Bunlar kuruyana kadar yoğuracaksın. Kuruyana kadar yoğurduktan sonra oynamaya hazır hale gelecek. Birazdan tekrardan çekeriz. Evet Şura, yumuşadı mı hamurun?
Biraz daha yoğurayım, yumuşayacak.
Evet, yumuşamış ama göründüğü kadarıyla. Kuruyana kadar onları yoğurmaya devam et. Bayağı. Bak bayağı şu an oyun oynayabilirsin bence.
Şu anda oyun oynayabilirim de. Suyunu iyice ben çekmeliyim bunun içine.
Yani işte yoğurduktan sonra, kuruduktan sonra oyuna hazır hale gelecek. Sizler de böyle evde illaki kuruyan hamurlarınız vardır. Bu şekilde ıslayarak, yoğurarak oyuna hazır hale getirebilirsiniz. Tamam, onu da kutusuna koyalım Şuracığım.
Bence biraz daha yoğurayım.
Tamam.
Biraz. 5 dakika daha yoğuralım.
Tamam. Hadi biraz daha yoğur.
Aa,
Sizler de bu şekilde yaparak hamurlarınızı anlattın ya başta, hamurlarınızı kullanışlı hale getirebilirsiniz.
biz anlatayım mı? Ben anlatayım mı? Dur, en baş.
Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet Şura, videoyu kapatalım bence artık.
Bence şu hamur hazır olsun.
Hazır zaten ama.
Hazır değil ki. Bakın.
Pekala, senin dediğin olsun.
Hop. Kıvamını gösterelim. Gayet de iyi.
Tamam. Hadi bakalım, kapatıyoruz videoyu bu sefer.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.